Kendisine söz vereceğim. İYİ Parti grubu adına Grup Başkan Vekili Sayın Turhan Çömez. Buyurun.
Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde öğrencilerimiz karne aldı. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Alınlarından öpüyorum. Başarılar diliyorum. Peki biz öğrencilere karne verdik ama öğrenciler iktidara nasıl bir karne verdi? Çocukların karnesi nedir? Bir ona göz atmak istedim bugün. Bazı rakamlarla, bazı bilimsel verilerle. Bakın, dünyada çocuklarına bayram hediye etmiş tek ülkedir Türkiye Cumhuriyeti. Tek devlettir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Fakat maalesef çocuklarını ihmal eden bir ülke haline geldik. 720 bin çocuk işçimiz var. Tam 720 bin. 1 milyon yavrumuz okula gidemiyor. Ve her yıl maalesef 70'ten fazla çocuğumuz iş kazalarında hayatını kaybediyor. Cumhurbaşkanlığı raporlarında var. 50 bin yavrumuz sokaklardan toplanmış dilencilik yaparken. Türkiye'nin düştüğü hale bakın. Ve maalesef rakamlara baktığımız zaman suça karışan çocuklar, istismara uğrayan çocuklar, inanılmaz rakamlarla karşı karşıyayız. 24'ün rakamları henüz elimizde yok ama 23'ün rakamları korkunç. 537.583 çocuğumuz maalesef 2023 yılında adli makamlarla tanışmış, o ya da bu gerekçeyle. 178.834 yavrumuz suça sürüklenmiş. 242.875 çocuğumuz da mağdur edilmiş. Ve ne yazık ki bu rakam son derece vahim. 25.700 çocuğumuz cinsel istismara maruz kalmış. Bir daha söylüyorum. 25.700 çocuğumuz cinsel istismara maruz kalmış. Her Allah'ın günü 70 çocuk demek bu. Biz nasıl böyle bir ülke olduk ya? Nasıl bu hale geldik biz? Bakın, geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı bir operasyon yaptı. 110 tane çocuk torbacılık yaparken sokaklardan toplandı. Biz bunların üzerine gitmeyeceğiz de neyin üzerine gideceğiz Allah aşkına? Şimdi elimde bir rapor var. Hani niye bu kadar çok cinsel istismar artıyor diye konuşuyoruz veya konuşmamız gerekiyor ya. Elimde bir rapor var. Bir istismarcı Diyarbakır'da, kendisi TRT Bölge Müdürlüğü'nde güvenlik görevlisi. Ve bir yavruya istismarda bulunmuş, cinsel tacizde bulunmuş. Ve bu yavru, istismara maruz kalan bu yavru ailesi mahkemeye vermiş ve bununla ilgili dava süreci görülmüş ve mahkum olmuş. Alınan ceza son derece yetersiz. Son derece yetersiz bir cezadan bahsediyorum. Başka bir medeni ülkede olsa ömrü boyu cezaevinden çıkamaz. Araştırdım ne var arkasında diye. Baktım ki çok önemli bir AK Partili milletvekilinin yeğeni. Ve daha vahimi ne biliyor musunuz?
Çalışma, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bütün vakalarda müdahil olarak girer mahkemeye, o çocuğun, o mağdurun hakkını savunur ama bu olayda maalesef mahkemeye müdahil olmamış. Buradan Sayın Bakan'a sesleniyorum. O mahkemeye niye gidip müdahil olmadın? Tecavüz edilen o yavruya niye sahip çıkmadın? Acaba tecavüz eden kişinin arkasında bir siyasi güç vardı, ondan mı? Bu genel kurul kapanmadan Sayın Bakan'dan bununla ilgili cevap bekliyorum. Tabii genel olarak baktığımızda ilk 5 ay, 2025'in ilk 5 ayındaki çocuklarla ilgili raporlara göz attığımızda son derece vahim bir gerçekle karşı karşıya kalıyoruz. Bakın 365 yavrumuz, 365 çocuğumuz önlenebilir sebeplerden dolayı hayata veda etmiş. Korkunç rakamlardan bahsediyoruz. İnanılmaz bir tablodan bahsediyoruz. 7 tanesi akran şiddetinden can vermiş. 10 tanesi ev içi şiddetten hayata veda etmiş. 4 yavrumuz, vahamete bakar mısınız? 4 yavrumuz cinsel şiddetten hayata veda etmiş. 5 ayda bu ülkede, 2025'in ilk 5 ayından bahsediyorum. Ve 9 tanesi de çocuk cinayeti. Kadın cinayetlerinden konuşuyoruz Allah aşkına. Türkiye yüzyılı dediğiniz bu yüzyılda çocuk cinayetlerinden de mi bahsedeceğiz? Ve böyle bir tablo, bakın. İki çocuğumuz motokurye kazasında hayata veda etmiş. Demek ki motokuryelik yapıyor. Bahsettim ya az önce 720 bin çocuk iş yapıyor, işçi olarak çalışıyor diye. Bakın bu tablolarla Türkiye'nin yoluna devam etmesi mümkün değil. Çocuklara sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Çocukların karnını doyurmak mecburiyetindeyiz. Elimde bir başka veri daha var. TÜİK'in verisi. 2022'den 23'e 0-5 yaş arası çocuk ölümlerinde tam %30 artış var. Yunanistan'a baktım, Bulgaristan'a baktım, ölüm oranları düşüyor. Bizim ülkemizde %30 artış var. Bunun sebebini birilerinin izah etmesi lazım.
Buyurun tamamlayın.
Açlıktan dolayı, sefaletten dolayı, yokluktan dolayı hayata veda ediyorlar. Bakın bir başka çocuk. 7 yaşında yavrumuz geçtiğimiz günlerde Yozgat'ta bir otelde, 5 yıldızlı bir otelde, şu otelde yüzerken hayata veda etti. Maalesef otelde hiçbir önlem alınmamış, can simidi dahi yok ve 5 yıldızlı bir otel. Otel oradaki özel idareden bazı siyasilere peşkeş çekilmiş. Bir daha söylüyorum. Bazı siyasiler var arkasında. Tartışma yaratmamak için kimler olduğunu söylemeyeceğim. Ama iktidara bunun arkasına düşmek gerekir. Ve maalesef Turizm Bakanlığı bir sertifika vermiş. Hani şu Yunan sularında 1,5 milyar liralık yatlarla keyif çatan bakan var ya, güvenli oteldir bu demiş. Sertifika vermiş Turizm Bakanı ve orada bizim 10 yaşındaki yavrumuz göz göre göre 5 yıldızlı otelde hayata veda etti. Şimdi niye bunları anlattım? Turizm Bakanlığı ile ilgili söyleyecek şeylerim vardı. Onun
Buyurun tamamlayın.
Sayın Başkan. Bakın, Kartalkaya yangını olduğunda çok tartışıldı. Buradan ifşa ettim ve ilan ettim. Dedim ki Turizm Bakanı'na, sen dedim o yangının olduğunu saat 3.40'da öğrendin. Biliyorum o saatte öğrendiğini. Peki dedim, yangın mahalline hangi saatte gittin? Cevap veremedi. Ben biliyorum hangi saatte gittiğini. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Sabah saat 7'de Marriott Otel'de bizim Turizm Bakanı orada yangın olduğunu bilmesine rağmen orada smoothiesini içip gym yapıyordu, spor yapıyordu. Ve kalkıp da olay mahalline bile gitmedi. Peki böyle bir bakan geldi de o yangın komisyonunda bir kere olsun ifade verdi mi? Bir kere olsun açıklama yaptı mı? Bir kere olsun izahat yaptı mı? Hayır, komisyona dahi gelmedi. Elimde o komisyonda bilirkişi raporunun yazdığı notlar var. Diyor ki bilirkişi, birinci derece sorumlu Turizm Bakanlığı'nın bürokratlarıdır, Çalışma Bakanlığı'nın bürokratları.
Buyurun lütfen tamamlayın.
Aynı şekilde komisyonda Turizm ve Çalışma Bakanlığı'nın bürokratları soruşturulsun demiş. Burada notları var. Burada aynı zamanda mahkemenin talebi var. Turizm Bakanlığı'nın ve Çalışma Bakanlığı'nın bürokratları soruşturulsun demiş. Şimdi elimde bir yazı daha var. Altında Mehmet Nuri Ersoy'un imzası olan bir yazı. Geçen hafta yazmış bu yazıyı. Diyor ki ben bürokratlarımı soruşturmam diyor. İzin vermem diyor. Ve bakanlık bürokratların soruşturulmasına izin vermedi. Şimdi niye vermedi onu açıklıyorum. Bütün Türkiye duysun niye verilmediğini. Bir tane isim var burada, işaretledim. Bir tane isim var. Çok önemli bir isim. Neşe Çıldık. Kimdir Neşe Çıldık biliyor musunuz? Turizm Bakanı'nın ETS turundaki kendi özel şahsi şirketindeki müdürüydü. Aldı bunu Turizm Bakanlığı'na getirdi. Yatırımlar Dairesi'nin başına getirdi. En önemli, en stratejik yerin başına getirdi. Peki bu daire ne yapıyor? Bu daire ülkenin varlıklarını peşkeş.
Sayın Başkan lütfen tamamlayalım.
Bakın şurada. Şurada görüyorsunuz. Bodrum'un en kıymetli koylarıdır bunlar. Kissebükü koyu. Halikarnas balıkçısının mavi turunu başlattığı yer dünyanın en güzel koyudur. 95 bin metrekarelik arazi burada önce AKP iktidarının ilk yıllarında Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Sayın Bakan'ın şirketine verildi. Daha sonra bakan ne yaptı biliyor musunuz? Oradaki kendisi bakanlığa geldiği zaman oradaki arazilerin Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı orman arazilerinin tam 25 bin metrekarelik bölümünü Turizm Bakanlığı'na aktardı. Sonra ne yaptı? Turizm Bakanlığı'ndan kendi şirketine aktardı. Şu güzelim koyları, şu güzelim koyları Turizm Bakanlığı önce bakanlığa, ardından da bakanın şahsi şirketine aktardı. Peki bunun altında kimin imzası var biliyor musunuz? Hepsinin belgeleri burada. Neşe Çıldığ'ın imzası var. Sayın Bakan'ın özel şirketinden.
10 dakika oldu Sayın Başkan. Buyurun, buyurun tamamlayın.
Sayın Bakan'ın özel şirketinden getirip de daha sonra bakanlığa müdür olarak, genel müdür olarak atadığı Neşe Çıldır'ın imzaları var. Buyurun. İmzası da burada. Ve bu kişi oradaki mahkeme tarafından suçlu görülmüş ki, komisyon tarafından suçlu görülmüş ki, aynı zamanda oradaki bilirkişi heyetinden, heyet tarafından suçlu görülmüş ki, denmiş ki bunu soruşturalım. Bakanlığa yazı yazmış kanun gereği. Bakan beyimiz de diyor ki ben bunu diyor asla soruşturmaya müsaade etmem. Çünkü o benim şirketimden getirdiğim kıymetlimdir. Çünkü o benim kendi şirketlerime bakanlığımdan arazileri tahsis ettiğim müdürümdür. Herhalde Sayın Bakan bu ret yazısını tarihine de baktım. Herhalde bu kendisine Yunan sularında keyif çatarken, o 1,5 milyar liralık yatıyla jacuzzi'sinde eğlenirken, millet aç ve sefilken, milletin karnı doymazken herhalde bu imzaları attı. Aziz Türk milletinin takdirlerine ve tensiplerine.
Teşekkürler Sayın Çömez. Sayın Kaya şimdi vereyim mi? Tamam, buyurun.